Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben size o kadar seviyorum ama siz beni sevmiyorsunuz. Bir tane videoya ya bir like attınız ya bir abone oldunuz ya bir şey oldunuz ya. Vallahi ben size küseceğim ya, çok az kaldı. Küsüyorum. YouTube'u da bırakacağım. Beni beğenmez, beğenirseniz YouTube'u bırakacağım. Yeminle diyorum bak. Eşek gibi adarım yapmazsın. Eşek gibi adarım. Eşek gibi. Bunu yapmazsanız eşek gibi anlarım. Hadi görüşürüz. Adım. Ya şunu oldu. Siz tahmin edin. Üç. Hı. Bir. Bir. Olmadı.